Selam millet, ben Şefik ve bu da bir oyun videosu değil. Bir donanım videosu. Aylardır, hatta yıllardır herhangi bir donanım için, bir ürün için video çekmiyordum. Şu an niye çekiyorum? Çünkü M S I Türkiye sağ olsun bir ekran kartı yolladı. beş bin yetmiş Ti Gaming Trio ekran kartı yolladı. Bundan önce beni takip edenler biliyordur zaten. üç bin yetmiş Ti kullanıyordum. Ondan önce de bin seksen kullanıyordum. Yani iki bin ve dört bin serilerini pas geçmiştim. üç bin yetmiş Ti'den beş bin yetmiş Ti'ye geçtim. Önceki ekran kartlarım, bu arada bir selam vereyim. Recep Baltaş, e, sürekli olarak ben sistem toplamak istediğimde bana bileşenlere o öneriyordu ve sonrasında da sağ olsun gelip, e, bu sistemi evimde topluyordu. Çünkü sistem toplama konusunda çok iyi olduğunu söyleyemem. Arada ben böyle ufak tefek eklemeler yapıyordum ama şu anki geçişim, yani üç bin yetmiş Ti'den beş bin yetmiş Ti'ye geçişim aslında mevcut sistemde sadece bir ekran kartı geliştirmesi içeriyor. Diğer parçalar son kurduğum sistemde aynı. Yani sonuç olarak karşınıza üç bin yetmiş Ti ile beş bin yetmiş Ti kıyaslaması yapabileceğim bir video çıktı. Burada nasıl yap-, kıyaslama yaptım derseniz, beş bin serisi ekran kartları çıktıktan sonra sayısız video görmüşsünüzdür, izlemişsinizdir.
Suspect vehicle last spotted in Ridgebury South.
Çok fazla teknik bilgi olan, çok fazla analiz yapılan ya da çok fazla grafik olan videolar izlediniz. Ben burada daha böyle somut şeylerle karşınıza çıkmak istedim.
Assistance is available.
Nedir? Tabii ki belli oyunlarda testler yaptım. Kendi benchmark olan oyunlarla testler yaptım. Bunları da videonun çeşitli yerlerine serpiştireceğim. Belki sonuna eklerim, emin değilim. E, bir de normalde zaten hali hazırda oynadığım oyunları direkt olarak bu ekran kartıyla oynayayım istedim. Bir önceki ekran kartımla üç bin yetmiş Ti ile oynadığım oyunları paylaşmıştım. Bunlarla ilgili zaman zaman, e, grafik ayarlarıyla ilgili de paylaşımlar yapmıştım. Mesela üç bin yetmiş Ti varken her oyunu, özellikle grafikleri çok iyi olan oyunları, e, ultra'ya çekemiyordum. Bunun son örneklerinden birini, bir süredir canlı yayın yapmıyorum ama Kingdom Come Deliverance'ı biliyorsunuz yayında saatlerce, onlarca saat oynadım ve genellikle, e, V RAM kaynaklı bir sorun yaşıyordum. Bir de zaten oyunun grafik ayarlarını çok yukarı, en üste çekmiyordum. Çünkü oyun açık dünya, enfes bir görselliği var. üç bin yetmiş Ti ile her şeyi ultra'ya çekseydim tabii ki performans kaybı yaşayacaktım. En başta Kingdom Come Deliverance ikiyi denedim. Tabii ki bunun dışında, e, Assetto Corsa'nın son oyunu çok fazla oynanası bir oyun değil içeriği itibariyle ama multiplayer bile yok. Ama Evo'da da, e, yine performans sorunu yaşamıştım. Onu da bu ekran kartıyla denedim. Onda da gerçekten bütün grafik ayarlarını en üst seviyeye çektiğimde oyun tık demedi, yani çok iyi çalışıyor. Haliyle şu an geldiğim seviyede oyunların grafik ayarlarını öyle bir ultra'ya çekebiliyorum ki bu noktada birçok oyun için, yani çok skandal bir optimizasyon sorunu yoksa birçok oyun için aslında benim performans değerlendirmesi yapmam, e, birazcık taca çıkmış oluyor. Çünkü, e, hemen hemen bütün oyunlar en üst ayarlarda şu anda bende çok iyi çalışıyor. Başka bir örnek var. Yine yeni çıkan oyunlardan biri RoadCraft. Daha önce MudRunner ve SnowRunner'ı, e, ve Expedition yapan ekibin oyunu. RoadCraft'ın demosunu aslında üç bin yetmiş Ti ile oynamıştım. Her şeyi ultra'ya çekememiştim tabii ki ama beş bin yetmiş Ti'ye geçtiğimde direkt her şeyi ultra'ya çekebildim. Oyunun görselliği, dünyası çok gerçekçi bir görselliği yok tabii, tarzı ve yapısı itibariyle, belki motoru itibariyle, ama çok detaylı bir, e, dünyası var. O oyunda da çok iyi performans aldığımı söyleyebilirim. Yine E, Wreckfest iki, ona da yakın zamanda video çekmiştim. Gerçekten araç bir araba yarışı gibi düşünebilirsiniz ama araçların çok fazla parçalandığı, fiziksel olarak çok fazla deforme olduğu ve ekranın her yerinin aslında araç parçalarıyla dolduğu bir oyun. Onda da yine üç bin yetmiş Ti'ye göre çok iyi performans aldım. Onda da yarışlar yaptım. Ondan da biraz görüntü kaydı aldım. Sonrasında triple A ve sistemi biraz daha zorlayacak büyük oyunlara geçtim. İlk olarak STALKER ikiyi deneyimledim. Çünkü çıktığında yayında oynamaya çalıştım. Çok büyük problem yaşamıştım. Sonra ayarları biraz kısarak aslında oynanabilir hale getirmiştim oyunu. Bu arada çok fazla da güncelleme aldı ama beş bin yetmiş Ti ile tüm ayarları en üste çektiğimde oyun artık çok akıcı bir şekilde oynanabilir hale geldi. Onun dışında Indiana Jones, e, yine çıktığında ona da video çekmiştim aslında. Keyifli bir oyundu. Onda aslında çok fazla performans problemi yaşamamıştım üç bin yetmiş Ti ile hani gerekli ayarları yaptıktan sonra ama Ray Tracing, e, kaynaklı biraz performans sorun yaşayanlar vardı. Onda da yine beş bin yetmiş Ti'de ayarları köklediğimde oyundan çok yüksek F P S aldım. Ve Grey Zone Warfare Extraction Shooter tarzında bir oyun çıktığında çok fazla oynamıştım, ee, ve o zaman çok fazla problem yaşamıştım. Tabii daha çok oyun kaynaklıydı. Bu optimizasyon sorunları olan bir oyundu. Çok fazla ayarlarını oynamıştım. Ama beş bin yetmiş Ti'de yine ayarları köklediğimde, e, çok akıcı bir performans aldığımı söyleyebilirim. Oyuna da bu arada yeni bir güncelleme geldi ve son olarak Doom. Ya Doom'da zaten performans sorunu yaşamayı beklemiyordum. Oyunun yapısı, genel, e, havası itibariyle. Teknik olarak da düşündüğünüzde ama bir beş bin yetmiş Ti ile de tüm ayarları yine köklediğimde şöyle oyunun giriş kısmında işte birazcık bir miktar kalabalık düşman, e, grubu karşısına çıktığımda performans test ettiğimde uçtuğunu söyleyebilirim. Bu arada benchmark testi yaptığım oyunlar ayrı. Onlara dediğim gibi videoya serpiştireceğim ya da sonuna ekleyeceğim. Onlar Assassin's Creed Shadows, Black Myth Wukong ki hiç oyun, normalde oynadığım bir oyun değil ama test için benchmark'ını indirmiştim. Company of Heroes üç, ona video çekmiştim. Orada her şeyi ultra'ya alamamıştım. Videoda da performansı, iyi performans alabilmek için ayarları düşürdüğümü söylemiştim. Bu sefer beş bin yetmiş Ti'de tabii ki fullledim ayarları ve oyun mükemmel çalışıyor. Yine F bir yirmi beş, e, yetiştiremedim. Yani daha sonra oyun çıkmadı, henüz elime gelmedi ama F bir yirmi dörtte yine kıstığım ayarlar vardı. Orada da benchmark testi yaparken gayet iyi performans aldım. Forza Motorsport çıktığında çok büyük sorunları olan bir oyunda hala birçok insanı belki tatmin etmedi ama ben de oynamayı bıraktım. Onda da benchmark testi yaptım. Bir de aslında çok fazla yani mevcut birçok ekran kartının çok iyi çalışan Rainbow Six Siege'de en çok oynadığım oyunlardan biri olduğu için onu da benchmark ta-, testini yaptım. Tekrar şuna döneyim. Ee, normalde şu an oynadığım ya da son zamanlarda oynadığım oyunlardan devam edersek E A Sports W R C çok fazla video çekmiştim ona. Çok fazla da oynamıştım. Hatta tüm achievement'larını bitirdiğim sayılı oyundan biridir. Yani bir elin parmaklarını geçmiyor olabilir tüm achievement'larını bitirdiğim oyunlar ama E A Sports W R C sevdiğim için bayağı bir oynayıp yakın zamanda hatta bitirmiştim. O oyunda çıktığında performans sorunu vardı. Sonra yamalarla bayağı bir toparladılar ama onda da ben üç bin yetmiş Ti ile her şeyi ultra'ya çekemiyordum tabii ki. beş bin yetmiş Ti'de orada da grafikleri kökledim. Onda da birkaç etap, özellikle böyle uzun etapları seçtim ki yirmi kilometre üstü etaplarda daha çok sorun yaşanabiliyordu. üç beş bin yetmiş Ti ile beraber öyle bir iki etapta da test yaptım. Hiçbir sorun yaşamadım. Ve son olarak yine canlı yayında oynadığım Microsoft Flight Simulator iki bin yirmi dört. Bu oyunun çıkışı gerçekten çok sancılıydı. Çünkü oyunun biraz altyapısını değiştirmişlerdi. Çünkü artık oyunun dünyasını indirmiyorduk. Stream ediyorduk. Bu zaten performansı düşüren bir şey. Ama performansı düşüren bir şey de oyunun zaten görselliği. Yani görsel kaliteyi arttırdığınız zaman stream edilen data fazla ama aynı zamanda bunun tamamı ekranda göründüğü zaman kullandığınız tabii, e, görüntü ayarlarına göre de değişiyor ama oyunun performansı düşüyordu. Bunu da üç bin yetmiş Ti ile test ederken zaten yayında görmüştünüz ama beş bin yetmiş Ti'de da gerçekten enfes manzaralarda uçma şansı yakaladım. Tabii ki stream olayı oyunun hala biraz zayıf karnı diyeyim. Yani çok hızlı bir internet olsa da diskinizde çok fazla yer ayırsanız da stream kısmı hala birazcık oyunu tekletebiliyor ama grafik tarafında artık, e, hiçbir sorun yaşamadığımı söyleyebilirim. Özetle bu oyunlarla testler yaptım ve çok iyi performans aldım. Tabii ki ya beş bin doksan, beş bin seksen test etme şansım olmadı ama benim gibi siz de üç bin serisinde de ya da genel olarak ekran kartlarında en üst seçeneği değil de onun altından devam ediyorsanız ya da benim gibi üç bin yetmiş Ti kullanıyorduysanız tam olarak iki basamak, yani bir, e, dört bin serisini atlayıp beş bin yetmişe geçtiğiniz, yani beş bin yetmiş Ti kullandığınızda nasıl bir performans alabileceğinizi bu videoda gösterdiğim, daha doğrusu kaydettiğim görüntülerle size göstermeye çalıştım. Bu arada beş bin yetmiş Ti ekran kartı almayı düşünüyorsanız ve benim gibi işte dört bin serisini pas geçtiyseniz, üç bin yetmişten hatta üç bin yetmiş Ti'den geliyorsanız bu kıyaslamalar çok faydalı olacaktır size. Diğer tüm bileşenler dediğim gibi aynı, hiçbir şey değiştirmedim. Sadece ekran kartını üç bin yetmiş Ti'den beş bin yetmiş Ti'ye aldım ve bu videonun dediğim gibi çeşitli yerlerine serpiştirdiğim, belki sonuna eklediğim görsellerden de bunları takip edebilirsiniz. Ve en başta dediğim gibi birçok ekran kartı incelemesinde ya da kıyaslama videosunda olduğu gibi sizi böyle grafiklere ya da işte rakamlara boğmak istemedim. Ekran kartının teknolojilerinden bahsedip size tam olarak yani istediğiniz şeyi vermek istedim aslında bunlardan bahsetmeyip. O yüzden de bu videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorum. Ben çok faydalandım beş bin yetmiş Ti'den. Henüz ekran kartı almamış olanlar, belki bunun için biraz bütçe yapmaya çalışanlar ve hedefinde de beş bin yetmiş Ti olanlar için bu video gayet faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Buradan M S I Türkiye'de tekrar teşekkür ediyorum. Bir başka videoda ve muhtemelen bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.